Arkadaşlar, büyük kapışmaya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacak Ronaldo pardon Ronaldo, şuradaki Ronaldo, bunun adı Ronaldo işte, Ronaldo'ya benziyor mu bilmiyorum. Bu Ronaldo ile şuradaki Messi <laughs> ile yapacağız arkadaşlar maçı. Kaleyi şöyle <laughs> yerine koyalım. Messi'yi de yerine koyalım. <laughs> Tam Messi nereye gitti? Arkadaşlar Messi'ye dur, ilaç nerede? Bekle.
Messi.
<laughs> Messi ilaç verelim, bekleyin. Heh, Messi ayaklan oğlum. Bir tane daha verirsek olur gibi. Olur mu? Tamam.
3 tane versen.
<laughs> Tamam, al, ayaklandı arkadaşlar. Messi'yi tekrar yerine koyacağız. Şöyle. Messi. Oğlum dur. Arkadaşlar Messi yerine koyduk. Arkadaşlar yanlışlıkla bu pozisyona geldi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi Messi topa vurarak başlayacak. Dur dur Yusuf. Arkadaşlar başlıyoruz. Messi başladı. Messi topa vuruyor. Messi topa vuruyor. Messi topa vurdu ama olmadı. Arkadaşlar bu Messi harbiden biraz sıkıntılı. Neyse Ronaldo gidecek, kafa golü atacak şimdi. <laughs> Ronaldo kafa golünü çaktı ve suyu sevincini yapacak. Böyle pışagamına mıyısın vidigamını su. Arkadaşlar Ronaldo biraz şey yaptı. Gol sevinci olarak taklatmaya başladı bakın. Ronaldo oynayamayacak gibi duruyor ama takla attığı için bence video burada bitsin. <laughs> Telefonunu çıkardı yani dayılar gibi oldu ama boş verin.